Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda e, Minecraft videosu çekeceğim. Ama bu gerçek Minecraft değil aslında. Block Craze Robo World. Yani burada bizim bir köyümüz var. Aslında burada birileri yaşıyor. Bu köyün sahibi benim. Belediye başkanıyım. Ben başkanım burada. Başkanlık odam da var. Bir sürü sandıklarımın içinde zümrüt var. Sonra burada borçları olanlar var. Borçları olanlar, vergileri olanlar, elektriği olanlar. Ev var. <clears throat> Yani köyümüz güzel mi? Güzelse abone olup like atın. Bu arkadaşımın evi. Bu da arkadaşımın evi. Bu benim evim. Bu da arkadaşımın hastanesi. Burası da polis merkezi, göstereyim. Şöyle. Ama daha burayı büyüteceğiz. Daha iyi olacak. Buraya arkadaşım yönetecek. Daha büyük yapacağız yani. Komut bloklarımız var. Sonra burada hiperoksinlerimiz var. Ben Boralo hayranı olduğum için Boralo'yu çok seviyorum. Ben izliyorum hep. Hiperoksinlerim var. Ama gerçek değil yani. Yaptım ben bir şekilde. Bu kadar var. Bir de evde bu kadar zümrütler ve zümrüt blokları var. Şöyle. <clears throat> Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Birkaç gün sonra video gelebilir bu Block Craze için. Biz yaptık yani buraları hep. Buraları daha yapmadık. Yapacağız. İlk önce ben şu evi yaptım. Sonra kendime bu evi yaptım. Sonra bu ev. Sonra bu ev evde aslında hastane yaptık. Sonra burayı yaptım. Sonra da polis merkezini yaptım. Buraya P L yazdım ki anlaşılsın. Aa, şurası kırık da. Neyse. <clears throat> Burası tren rayı. Köyün etrafında gezebilirsiniz. Öyle. Ağaçlar var. Abone olup like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.